Balıklar ve yükselen balıklar Kova dolunayı ile birlikte aslında etki aldığınız alan on ikinci eviniz olacak. Birazcık daha kendi içinize döndüğünüz, kendi içinizde konuları sorguladığınız, özellikle günlük yaşantınız, iş hayatınız, çalışma arkadaşlarınızla birlikte son iki haftadır oldukça yoğun bir etki altındaydınız. Tempo yükselmişti, iletişim yükselmişti. Krizler biraz biraz baş göstermeye başlamıştı. Tüm bunları nereye koyacağınızı anlamlandırmaya çalışırken, bir denge kurmaya çalışırken kendi dengenizi kaybetmiş hissedebilirsiniz. İşte bu dolunayla birlikte biraz kendi içinize dönüp muhasebe yaptığınız ve konuları bir tabana, bir zemine oturtmaya çalıştığınız bir süreç olacak. Fakat burada dikkat edilmesi gereken bir nokta var ki Jüpiter'in yaptığı dik açıyla birlikte özellikle yakın çevre, arkadaşlar, kardeşler alanlarında birazcık daha dikkatli olunması gerekiyor. Bu geçen hafta etkileri başlayan iletişim kazaları, ilişki zorlanmaları üzerinden konular ani gelişmelerle birlikte artçılarını devam ettiriyor olacak hayatınızda. Buraları dengeye almak, yönetmekle ilgili olağan dışı bir güç sarf etmek zorunda hissedebilirsiniz kendinizi. Hem kendi iç dengenizi sağlamak hem de ilişkileri stabil bir seviyede tutmak adına birazcık zorlayıcı bir etki olduğunu söyleyebilirim. İş hayatınız ve çalışma ortamınız, çalışma arkadaşlarınızla ilgili de yine ani beklenmedik krizler, bu krizleri toparlamaya çalışmak, birlikte hareket ettiğiniz bir nokta varsa, bir projeyi birlikte çalışıyorsanız, birlikte üretiyorsanız, burada birlik olarak hareket etmek noktasında grup içerisinde yetersizlik olabilir. Bu sizin prensiplerinize ya da çalışma şeklinize, standartlarınıza uymayabilir ve bu da bazı krizleri gündeme getirebilir. Bu dikkat edilmesi gereken, kontrol edilmesi gereken bir noktayken, bir diğer dikkat edilmesi gereken noktada eğer bir ortaklığınız varsa, iş ortaklığı, kazanç ortaklığı veya bir ilişki, evlilik noktasında uzun vadeli bir etki varsa hayatınızda, işte burada iletişimle ilgili, ilişkilerle ilgili daha manipülatif bir tavır, daha detaycı bir şekilde e, iletişim kurulmaya çalışırken aslında yargılandığınızı hissettiğiniz, arada kaldığınız, daha sıkışmış hissettiğiniz bir enerjinin hakim olduğunu görebilirsiniz. E, her şeyi bırakma isteği, e, hatta ilişkiyi, o konuyu, durumu sonlandırmak, noktalamak adına ilişkiyi de noktalayabilirsiniz. Venüs Retrosu'nun da etkisi altındayken aslında e, krizleri doğuracak ve bu krizler üzerinden aslında sizi dönüştürüp ne istediğiniz, neye ihtiyacınız olduğunu daha rahat gözlemlediğiniz bir etkiyi de gölge yanıyla gündeme getiriyor olacak diyebilirim. E, ikili ilişkiler noktasında Ortaklıklar noktasında dikkatli olmamız gerekiyor dedik ama eğer yakın çevreden birileriyle bir iş ortaklığı yapıyorsanız, e, burada kardeşler, kuzenler, yakın arkadaşlar aktif. Burada eğer e, bir evveliyatı varsa yaptığınız iş ortaklığının üzerine bir emek, bir çaba harcanmışsa işte burada kazançları büyütmek ve perçinlemek adına olumlu şanslı etkilerin olduğunu söyleyebilirim. Yeni bir anlaşma, yeni bir düzenleme, e, harekete geçmek, aktive etmek noktasında şanslı güzel etkiler var. Bunu hem yakın çevreyle yapabilirsiniz veya ortak olduğunuz kişiler ya da yakın çevrenizdeki kişiler bir iş ortaklığı yapmanıza vesile olabilir. Bunların hepsi aslında olumlu, güçlü etkiler içerisinde olacak balık ve yükselen balıklar için. Özel hayatınızla ilgili ise de hem çocuklar hem de hayatınızda size eşlik eden bir partneriniz varsa burada birlikte vakit geçireceğiniz sosyal etkinlikler, tatil planlamaları, programlamaları, seyahatleri gündeme gelebilir. Burada sizin motivasyonunuzun da yükseldiği, o geçtiğimiz iki haftanın enerjisinin e, tazelendiği bir etkiyi de hızlı olaylarla birlikte gündeminize taşıyacak. Balıklar ve yükselen balıkların sağlıkları ile ilgili özellikle e, sindirim sistemi, sinir sistemi ve e, kalp rahatsızlıkları ile ilgili sırt, kalp, göğüs bölgesiyle ilgili ayrıca dikkatli ve özenli olmaları gerekiyor. Bir diğer taraftan ayak bilekleri burkulma gibi noktalarda da e, dikkatli olmanız, önlem almanız gereken bir dolunay etkisi olduğunu söyleyebilirim. Tüm balıklar ve yükselen balıklar için bol şans diliyorum.